Alo. Elektrik idaresi mi?
Evet, buyurun, elektrik idaresi.
He kardeş. Ben sesli mesaj bırakmak istiyorum teşkilatınıza.
Sesli mesaj mı? Tabii, buyurun vatandaş.
He, sesli mesaj. Mesajım hepinizin Allah belasını versin. Gerçekten versin. Ya kardeş. Ya bu şaka mıdır? Kamera şakası mıdır? Ya 907 TL elektrik gelmiştir.
Oo, çok ama çok üzüldüm.
İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Geçmiş olsun. Ama çok yakmışsınız.
Çok mu yakmışım? Ya kardeş 18 günde ne yakacağım ya? Bak ne diyeceğim. Beni dinle. Ekibinizi yönlendirin bana. Ha benim sayacı söküp alsınlar. Ha kardeş. Ha, ben taş devrine dönmek istiyorum. Teknolojiden uzak durmak istiyorum. Hatta bu şehirden taşınmak istiyorum. Dağlara, bayıra, çayıra, nere olursa.
He? Sanırım delirdiniz galiba.
Deli miyim şimdi ben? Siz delirttiniz ama.